Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağı tam sayıların tam sayı kuvvetleri. Evet, bu tam sayıların tam sayı kuvvetlerini önce pozitif kuvvetler olarak, daha sonra negatif kuvvetleri olarak öğreneceğiz. Önce tam sayıların pozitif kuvvetleri. Şimdi burada da durum ikiye ayrılıyor. Pozitif tam sayıların tüm doğal sayı kuvvetleri pozitiftir. Negatif tam sayıların çift doğal sayı kuvvetleri pozitif, tek doğal sayı kuvvetleri ise negatiftir. Bu kuralları çok iyi bilirsek aslında bizim önümüze gelen örnekleri çözmemiz hiç zor olmayacak. Ben burada size bir tek ipucu vermek istiyorum. Pozitif bir sayı gördüğünüzde bu pozitif sayının tüm doğal sayı kuvvetleri pozitiftir diye aklınıza şuradan getirebilirsiniz. Pozitifte sıkıntı yok. Pozitifin hangi kuvveti gelirse gelsin sonuç pozitif olacak diyebilirsiniz. Negatif gördüğünüzde duraklamanız ve kuralı hatırlamaya çalışmanız lazım. Çünkü durum negatifte aslında sıkıntı yaratıyor. Çünkü bir durumda pozitif, bir durumda negatif. Kuvvetler çiftse pozitif, tekse negatif olacak. Bunu isterseniz örneklerle beraber bir görelim. Evet, örneklerimize başlamadan önce aslında çok önemli gördüğüm bir notu sizinle paylaşmak istiyorum. Örneklerimizden önce. Çünkü bunu unutursak gerçekten çok önemli bir eksikliğimiz olacak ve de karşımıza geldiğinde sıkıntı yaşayacağız. Bakın ekranda bir şey yazıyor. Bir parantez durumu var, bir de parantezsiz durum var. Araya da eşit değildir yazmışım. Neden eşitin sol tarafıyla sağ tarafı birbirine eşit olmuyor? Onu benim izah etmem lazım. Çünkü kuvvetleri alırken negatiflik ve pozitiflikte demiştik ya, pozitiflerde sıkıntı yok. Ama negatifler sıkıntılı. Bakın parantezin içerisindeki eksi 2 ile sağ taraftaki eksi 2 ikisi de negatif. Ama sonuçlar eşit değil. Kuvvetlerin eşit olmasına rağmen sonuçlar eşit çıkmamış. Bunun sebebini açıklamam lazım. Şöyle açıklayalım. Şimdi eksi 2 parantez içinde. Doğru mudur? Doğrudur. Buradaki parantezi bir koruyucu kalkan olarak görmenizi istiyorum. Parantezin içinde ne varsa işaretiyle beraber sayının karesini al demek. Bu şu anlama geliyor. Matematikçi açacak olursak eksi 2 çarpı eksi 2 anlamına geliyor. Bunun da sonucu ne çıkar?
Artı 4 çıkar. Çünkü çarpımları, işaretler aynı olduğu için sonuç pozitif verir. Şimdi bu tarafa bir bakmanı istiyorum. Buradaki durum farklı. Eksi 2'nin karesi. Eksi 2 parantez içinde olmadığı için o üstteki 2, kuvvet olan 2 sadece tabandaki 2'yi ilgilendiriyor. Yani eksiyi kesinlikle ilgilendirmiyor. O yüzden eksiyi önce yazıyorsun. Daha sonra da diyorsun ki 2'nin karesi için 2 tane 2'yi çarpmam lazım. Tekrar ediyorum. Kuvvetteki 2 sayının önündeki eksiyi ilgilendirmiyor. Onun kuvvetini almıyorsun. O yüzden o eksiyi aynen yazıyorsun ve de 2'nin karesi için 2 çarpı 2 yazıyoruz. Devam. Eksi 4 çıkıyor. Şimdi bir bak bakalım. Yukarıdaki gibi bir gör bakalım. Eşitlik var mı? Şu son ifadeye bir bak. Artı 4 eksi 4'e eşit değil. Demek ki burası da eşit değil diyoruz. Bu not çok önemli. Parantezin olup olmaması kuvveti alırken, üssü alırken çok önemli. Evet, örneğimize geçebiliriz. Şimdi örneğimiz karşımızda. Aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulalım demiş. Bu şu anlama geliyor. Üslü sayıların açılımını yapın, çarpmalarını yapın ve sonuçlarını yazın anlamına geliyor. Şimdi ilk iki örneği aslında açarak detaylıca anlatacağım. Ondan sonrakilerinde kuralı uygulayacağım. Nasıl yapacağım? Şimdi ilk örneğin parantez içinde nedir? Artı 4. Ne demiştik? Pozitif sayıların hangi kuvveti olursa olsun bütün doğal sayı kuvvetleri pozitiftir demiştik. Bak bu nasıl oluyor? Çünkü bu artı 4'ün karesi demek artı 4 çarpı artı 4 demek biliyorsun. İşaretler aynı, sonuç pozitif demek. 4 kere 4 16. Pozitiflerde hiç sıkıntı yok. Kuvvet tek mi çift mi hiç fark etmez. Bir alttaki örneğe bak. Parantezin içindeki sayı negatif. Negatif olunca işler değişiyor. Bir durakla. Kuvveti kaç? 5. Tek mi çift mi? Tek. Bak bunun sonucunun negatif çıkması lazım. Neden negatif çıktığını beraber görelim. 5 tane eksi 2'nin çarpımı değil mi bu? Hadi açalım. 5 tane eksi 2'yi yan yana yazalım ve çarpalım. Önce işaretler. Lütfen dikkat. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Artı çıkmıştı. Eksi ile çarptım eksi. Eksi ile çarptım artı. Eksi ile çarptım. Ne çıktı? Eksi. Yani 5 tane eksinin çarpımı eksi çıktı. Bunu çift çift çarparak da yapabilirsiniz. Sonuç her halükarda negatif çıkıyor. 2'yi 5 kere yan yana yazıp çarparsak da ne çıkıyordu? 32 çıkıyordu.
Şimdi gelen örneklerde lütfen kuralı uygulayalım ve alışalım. Parantezin içindeki sayı negatif mi? Negatif. Eksi 1'i görüyorsun. Hemen kuvvete bak. Eksilerde direkt kuvvete bak. Tek mi? Çift mi? Çiftse sonuç daima pozitif. Yani bunun sonucu artı 1. Sonuç 1 çıkacak. Benim işaretimi belirleyen neresi oluyordu? Hatırla, şu kuvvet. Evet, kuvvetim çift olduğu için sonucum pozitif çıktı. Devam ediyorum. Sayıyı görüyor musun parantezin içinde? Eksi 500. Negatif. O zaman derhal kuvvete bak. Kuvvet tek mi çift mi? Evet, çift sayı değil mi? Evet, çift sayı olduğu için sonuç ne çıkacak? Artı. Sıfırıncı kuvvet neydi? Daima 1'di. Bak şu artıyı da sıfırıncı kuvvet yani çift olduğu için artı yaptı. Devam ediyorum. Evet, eksi 4'ün karesi. Bu eksi 4 parantez içinde değil. Ben ne öğretmiştim notta? Çok önemli bir not paylaşmıştım az önce. Eğer eksi 4 parantez içinde değil ise şu üstteki 2 yani kuvvet olan 2 şu eksiği ilgilendirmiyor. Eksiği olduğu gibi yazıyorsun. O sadece 4'ü ilgilendiriyor. Bu şu anlama geliyor. 4'ün karesini al sadece. O zaman sadece 4'ün karesini alalım. O da 4 çarpı 4. Sonucum eksi 4 kere 4 16. Dikkat et. Parantez içinde olmadığı için böyle çıktı. Aşağıya indim. Eksi 5'in 3. kuvveti yani küpü. Sayı negatif. Parantezin içindeki sayı negatif. Görüyor musun? Nereye bakmanı söylemiştim? Kuvvete bak. Tek mi çift mi? Tek. O zaman cevap eksiyle başlayacak. Bak bu kuvvetin tek olması sonucu eksi yapacak. Hep böyle olacak. 5'in küpü zaten 125 biliyorsun. Demek ki cevap eksi 125 olacak. En alttaki örneğe geçtim. Yine not hatırladın mı? Notu gördün mü? Eksi 2'nin karesi. O yukarıdaki kuvvetteki 2 eksiği ilgilendirmiyor. Yani eksiği olduğu gibi yazıyorduk. 2'nin karesini alıyoruz sadece. 2 çarpı 2. Evet, bu yüzden de cevabımız eksi 4. İşte bu kadar. Evet, geldik tam sayıların negatif kuvvetlerine. İşte bu sene yeni bir bilgi. 8. sınıf için negatif kuvvet aslında yeni öğreneceğimiz bir bilgi. Bakalım nasıl bir bilgiymiş. A sıfırdan farklı bir tam sayı. Dikkat, bunlar önemli. Ve N bir tam sayı olmak üzere, şunu çok iyi anlaman lazım. Bak, A'nın kuvveti negatif, görüyor musun? Eksi N. Kuvvet negatif. Evet, kuvvet negatif olduğunda bakın o nasıl döndürülüyor. Aslında ben ona takla atmak diyorum.
Şöyle basit örnekler verecek olursak mesela 2 üzeri eksi 1 diyelim. Şuradaki eksiği görüyorsun değil mi? 1'in önündeki eksiye bak. Şu 1'in önündeki eksi var ya. O eksiden dolayı bu iki takla atıyor aslında. Şöyle yapıyor. Altında gizli biri vardı hatırla. Kesirlerde yapıyorduk bunu. Takla atarsak ne olur? 1 bölü 2, 1 bölü 2 üzeri 1 olacak. Yani negatiflik pozitifliğe takla atarak dönecek. Şimdi bunu sayılarda neden böyle olduğunu, neden negatif kuvvetlerde takla atmaya başladığımızı aslında basit bir örnekle anlatmak istiyorum. Çok basit bir örnek. Şimdi dikkatlice ekrana bak. 2'nin küpüyle başlamışım. 2'nin küpünü herkes biliyor. 8. 2'nin karesini herkes biliyor 4. Birinci kuvvetini 2'nin 2 olduğunu herkes biliyor. Sıfırıncı kuvvetinde hangisi olursa olsun, 0 hariç tabii ki, hangi tam sayı olursa olsun 1'e eşit olduğunu, artı 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Bir şey dikkatini çekti mi acaba? Bir şey dikkatini çekmesi lazım. Bak şimdi göstereceğim ve devam edeceğim. Görebiliyor musun? 8 nasıl 4 olur? 8 nasıl 4 olur? 2'ye bölerek. Demek ki 2'nin küpü 2'ye bölünmüş, 2'nin karesi yani 4'e düşmüş. Devam et, anlayacaksın. Bak şimdi şunu bir çoğaltalım. Bak 4 nasıl 2 olur? Yine 2'ye bölerek. Devam edelim. Evet, devam edelim. Şunu hatta kopyala diyelim. Daha rahat olacak. 2 nasıl 1 olur? Tabii ki 2'ye bölerek. Aynen. Devam edeceğim. Bak şimdi. İşte önemli yere geldik. Böyle 2'ye böle böle gidip sayıları bulmuyor muyum? Yani sayıları oluşturmam nasıl oluyor benim? 2'ye bölerek oluyor değil mi? Evet. O zaman şimdi bak bunu 2'ye böldüğümüz zaman ne olacak? Yani 1'i 2'ye böldüğümüz zaman ne olacak? 1 bölü 2 olacak. Gördün mü? Aynen böyle devam ediyor. Bak şimdi bunu da 2'ye böleceğiz. Bunu da 2'ye bölelim. Evet, bunu da 2'ye bölelim. 1 bölü 2 2'ye bölersen bak 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4 çıkacak. Gördün mü? Aslında çok enteresan bir kuralı var. Yani buradan geliyor. Matematikte her şeyin bir açıklaması var, bir mantığı var. Bu da 2'ye bölünecek. Yani 1 bölü 4'ü de 2'ye böleceğim.
Ne çıkacak? 1 bölü 8 çıkacak. Aslında bu negatif kuvvet olayı, takla atma hikayesi neden böyle olduğunun açıklamasına çok basit ve pratik bir örnek diye anlatmak istedim. Evet, bence de örnek yapalım. Bence de örneklerde daha iyi anlayalım. Aşağıda verilen üslü ifadelerin değerini bulalım demiş. Sayısal değerini istiyor. Yani sonucunu istiyor. Üslü bırakma diyor. Tamam. Şimdi bak bakalım ekrana. 2 üzeri eksi 1. Hatırlıyor musun ne yapıyorduk? 2'nin altına gizli bir 1'i var diyorduk. Ve şu üstteki kuvvet eksi olduğu için takla attırıyorduk. 1 bölü 2'ye çeviriyorduk. Kuvvet pozitife döner. 1 bölü 2 üssü 1 olur. Bunun da cevabı 1 bölü 2'dir diyorduk. Hatırla. Şimdi alttaki örneğe bak. 8 üzeri eksi 1. Aslında yukarıdaki örneğe bakarak bunu yazabilirsin. Hadi yazalım. 8 üzeri eksi 1 değil mi? 1 bölü 8 olacak. Yani takla atıp kuvveti pozitife dönecek. O da zaten 1 bölü 8'e eşit olacak. Aşağıdaki 4 üzeri eksi 2'ye dikkatli bak. Ama burada kuvvet eksi 2. Eksi 1 değil. Şimdi burada bir adım sana bir şey göstermem lazım. Şu 4'ün altına birini yazalım mı? Takla attıralım mı? Hadi attıralım. Bunu sağlayan kimdi? 2'nin önündeki eksiydi. Bak şu eksi var ya 2'nin önündeki. O bana takla attırıyor. Ve de ne yapıyor biliyor musunuz? O 2 takla attırdıktan sonra pozitife dönüyor. Yani 1 bölü 4'ün karesi oluyor. Devam edelim. 1 bölü 4'ün karesini nasıl yazarsın? 1 bölü 16. İşte bu kadar. 3 üssü eksi 3'e dikkat et. Altında gizli bir 1 varmış gibi görmeni istiyorum. Artık hepsinin altına 1 yazmayalım. Artık alışalım. Sadece kuvvete dikkatli bak. Eksi 3 takla at demek. Yani bu demek ki 1 bölü 3 olacak. Takla atacak. Takla attıysa kuvvet pozitife dönecek. Demek ki 1 bölü 3 üssü 3 olacak. Devam edelim. Bu da zaten 1 bölü 3'ün küpü neydi? 27 olacak. Evet, alttaki örneğe bak. 2 üssü eksi 3. Altta gizli bir 1 olduğunu düşünerek bak lütfen. 2'nin altında bir kesir çizgisi ve gizli bir 1 olduğunu düşün. Takla atma işlemi yaptıran bana neydi? Şu 3'ün önündeki eksiydi. Eksi 3'ten dolayı ben takla atıyorum. Ne oluyor? 1 bölü 2 oluyor. Ve de 3 pozitife dönüyor. 1 bölü 2'nin küpü oluyor. Bu ne demekti? 1 bölü 8. İşte bu kadar. Sağ tarafa geçtim. Parantezli olanlarda parantezi koruyarak yazmanızı şiddetle öneriyorum. Çünkü parantez çok önemli. Parantez olmadığında başımıza neler geldi gördük zaten. Az önce notlarda da paylaştık. Şimdi eksi 3'ün eksi 3. kuvveti. Bu bana takla atacağım anlamına geldiğini söylüyor değil mi? Eksi var önünde. O zaman bir takla atalım. Parantezle beraber takla atıyorum. Önceki yaptığım bak takla atmak. Eksi 3'ü takla attırdım. Gördün mü? Yazdım. Kuvvet eksi 3'tü. Takla attıktan sonra pozitif 3'e döndü. Yani artı 3'e. Şimdi bunun kuvvetini yazacağım. İçerideki eksi. Eksi 3. Parantezin içindeki eksi. Yani negatif bir tam sayı. Nereye bakıyorduk? Hatırla, ben kuvvetlere bakmıyor muydum? Şuraya bakmıyor muydum? Tek mi çift mi diye. Negatiflerde bir duraklıyorduk hatırla. Tek. Demek ki cevabım eksi. O zaman şöyle diyorum bak. 1 bölü cevabım eksi. 3'ün küpü nedir? 27. Bunu şöyle de yazabiliyorduk hatırla. Eksi 1 bölü 27. Soldaki ile sağdakinin hiçbir farkı yok. Bir alta indim. Eksi 4 parantez içinde mi? Hayır. İşte bak burada eksi özgür. Bunu artık alış. Eğer parantezin içinde değilse ifade eksi özgür anlamına geliyor. Ve şu kuvvet yani 4 üzeri eksi 2, 4 ile eksi 2'nin arasında anlamına geliyor. Eksiyi özgürce yaz. Çünkü o kuvvetle hiç alakalı bile değil. 4 üzeri eksi 2'yi nasıl yazıyorduk? Kuvvet eksi 2 olduğu için takla atıyorduk. Takla attırıyordu bana negatif kuvvet. Ve de ne oluyordu? 1 bölü 4 üzeri pozitife dönüyordu 2. Eksiyi tekrar yazıyorum çünkü o özgür. O özgür. Vallahi özgür. Şimdi 4'ün karesi evet eksi 1 bölü 16'ya eşit. Bir alta indim eksi 3'e bak bakalım. Parantez içinde mi? Hayır. O zaman o eksi gene özgür. Şu eksilere alış. 3'ün önündeki eksi özgür. Çünkü parantez falan yok. Demek ki o kuvvet olan eksi 4 sadece 3'ü ilgilendiriyor. O zaman bana bir de takla attırıyor. Eksi 4 olduğu için 1 bölü 3 üzeri 4 yapıyor. Adım adım sakin sakin yaz. Bunları elin alışana kadar sakin olmanı şiddetle öneriyorum. Çünkü çok hata yapabilirsin. Eksiler çok kafa karıştırır. Evet, devam ediyorum eşittirden. Eksim özgürdü. Yine özgür. Onu bağlayan bir şey yok. 1 bölü 3'ün 4. kuvveti de 81'e eşit biliyorum. Aşağıya indim. Bak şimdi eksi parantezin içinde görüyor musun? 2 ile beraber eksi parantezin içinde. Demek ki bunu parantezle yaz. Yani o eksi 5 eksiyi de 2'yi de ilgilendiriyor. O zaman diyorum ki bak şundan dolayı bir takla atma hikayesi var zaten. Taklanı bir at. At.
Parantezle lütfen at. Parantezle birlikte yaz. Şu eksi 5 oldu mu? Pozitif 5. Bak takla attık. Kuvvet de pozitife döndü. Bundan sonrası bir sonraki bilgi. Parantezin içindeki sayı negatif. Negatif olduğunda duruyordun. Kuvvete bakıyordun. Kuvvet tek mi çift mi sor. Tek. Demek ki cevap eksi. Eksiyi buraya da yazabilirsin. 2'nin 5. kuvvetini aldıktan sonra da yazabilirsin. Hiç fark etmez. 1 bölü 2'nin 5. kuvveti 32. En alttaki örneğe geçtim. Eksi. 1 üzeri eksi 6. Şu gördüğün eksi parantezin içinde olmadığı için hemen özgür eksimizi bir yazalım. Yazdım. Şimdi takla atma hikayesi yapıyorum. Bir de kafan karışmasın diye olduğu gibi yazacağım. Taklatınca çok değişiklik olmayacak çünkü. Şöyle olmaz mı? Bir düşünür müsün? Altına gizli bir 1 koysaydım. Takla da attırsaydım. Gene 1 bölü 1 gelmez miydi? Gelirdi. Evet, böyle. Dikkat. Eksi özgür. Yukarıda 1. Aşağıda da 1'in 6. kuvveti nedir? 1. Evet, sonucum nedir? 1'i 1'e bölersem 1 çıkar. Bir de önünde eksisi var. Sonuç eksi 1. Aslında tekrar ediyorum, lütfen örnekleri yaparken eksilere dikkat edin. Bir de kuralları atlamamaya çalışın. Kurallara çok dikkat edin. Evet, yeni örneğimiz karşımızda. Aşağıda verilen sayıları bir tam sayının kuvveti şeklinde yazalım. Sanki burada bir ters işlem <laughs> yapacakmışım gibi bir hisse kapıldım ama hadi bakalım. Evet, 1 bölü 4'ü görünce de anladım. Bak, ters işlem yapacağız. Yani bir şeyin kuvveti alınmış, 1 bölü 4 bulunmuş. Acaba bu sayı hangisi ve de kuvveti kaç? Şimdi bak, 1 bölü 4'ten geriye doğru gidelim. Filmi geriye sar. 4'ü nasıl bulursun? Şöyle bulmaz mısın? 2'nin karesi değil midir? Evet, 1 bölü 2'nin karesi. Peki ben şu hareketi yaparsam, 2'yi yukarı alırsam, yani takla attırırsam. Pozitife dönüyordu. Yukarı çıktığında peki negatife dönmez mi? Bir düşünür müsün? Ters düşün. 2 üzeri eksi 2'yi verselerdi biz bunu eşittir 1 bölü takla atıp 2 üzeri 2 yazmayacak mıydık? Ters düşünmeye matematikte her zaman alış. Çok işine yarayacak. Bak ikinci örneğe geçtim. Örnek yapa yapa daha çok anlayacağız. Devam edelim. İkinci örnekte diyor ki eksi 1 bölü 81. Şu eksi 1'i bir yazayım. 81'e diktim gözümü. Çünkü ben biliyorum ki o 3 üzeri 4'e eşit. Evet, 9'un karesine de eşit. İsterseniz onu da yazalım ya. O da çünkü o da olabilir sorularda. Onu da yazalım. Bunların hepsi birbirine eşit. 9'un karesi de olabilir. Tabii ki olabilir. Şimdi ben şunun önce.
Eşitini yazıyorum. Dikkat et lütfen. Eksi özgür olduğu için eksiyi yazdım. Eksi özgür. Çünkü birin önünde. 3'ü de yukarıya çıkarttım. Kuvveti ne oldu? Eksi 4. Kuvvete dikkat et. Şimdi de şu 9'lu olanı yazalım. Eksi özgür. Önüne yazdım. 9'u yukarıya çıkarttım. Yani takla attırdım. Kuvveti eksi 2'ye döndü. Biraz dikkat edersen elin alışacak. Bir alttaki örneğe bak. 1 bölü 125. Pozitif olduğu için sıkıntım yok. 1 bölü diyorum. Ve 125'i düşünüyorum. Ya kimin küpüydü? Kimin küpüydü? Tabii ki de 5'in küpüydü. Bak şimdi. 5 üssü 3 nerede? Paydada. Takla atarsam paya çıkar. Yani yukarı çıkar. Yukarı çıkmasının bir bedeli var. Evet, kuvvet negatif oluyordu. Aşağı inince pozitif, yukarı çıkınca negatif. Buna alışırsan bir süre sonra çok rahat edeceksin. Bir alttaki örneğe geçtim. Bak gene bir özgür eksi var. Görüyor musun? Özgür bir eksi var karşımızda. Eksi 1 bölü 64. Şu eksi 1'i bir yazalım. 64'e lütfen dik gözünü. Ne diyor? 64 ne olabilir? 2'nin 6. kuvveti olabilir. Veya bir şey daha vardı. 64 hatırlıyor musun? 8'in karesi olabilir. Evet. Özgür olan şu eksimizi lütfen unutmayalım. Çünkü o özgür. Onu yazmak zorundayız. Önce şunu. Bak şimdi takla attırıyorum. Önce eksimi yazayım. Kim takla atıyor? 2 üzeri 6. Yukarı çıktı. Ne oldu? Eksi 6. Devam. Şunu da yazalım. Elimiz alışsın hem. Eksi özgürdü. Kim yukarı çıkıyordu? 8'in karesi. 8'in karesinin yukarı çıkışının bir bedeli var. Kuvvet negatife dönerek tabii ki de. Evet, bir sağa geçtim. Sağdaki örneğimiz 1 bölü 27. Ben 1'i yazarım. 27'ye dikkatli bak. Kimin küpüydü bu? Tabii ki de 3'ün küpüydü. Şimdi dikkat. 1 bölü 3'ün küpü. Şu 3'ün küpünü pay kısmına almam için, yani takla atmam için bir bedel ödüyordum. O da neydi? Negatif olmasıydı kuvvetin. Buna alış. Bir aşağıya indim. Görüyor musun? Yine özgür bir eksi geldi. Evet, eksileri gördüğünde özgür, parantez varsa özgür olmuyorlar. Burada parantez yok. Eksi 1 diyorum. 32'yi görüyor musun? 32 kimin 5. kuvvetiydi? Tabii ki de 2'nin 5. kuvvetiydi. Bunları tabii bilmen lazım. Yapa yapa alışman lazım ki böyle patır kütür gördükçe yerine yazabilesin. Evet, devam ediyorum. Eksi özgürdü. Eksimi yazdım.
Kim takla atıyor? 2 üzeri 5 yukarı çıkıyor ama bunun bir bedeli var. Ve o bedeli bak neyle ödüyor? Kuvvetin eksi olmasıyla ödüyor. İndim aşağı 1 bölü 49. Dikkat. 1 bölü kimin karesiydi bu? Hatırla. Evet, 7'nin karesi. Artık hızlanıyorum. 7'nin karesi yukarı çıkarsa tabii ki bir bedel öder. 7 üzeri eksi 2 olarak. En alttaki örneğime geldim. Görüyor musun özgür eksiği? Özgür bir eksi var. Yani başına buyruk özgür mü? Özgür bir eksi. O eksiği yani eksi 1 olduğu gibi yazıyorum. 128 kimin 7. kuvvetiydi? Ben hatırlıyorum. Sen de hatırlayacaksın. Tabii ki de bu. Özgür olan şu eksiği unutma. Önce onu yaz. Kim takla atıyor? Yukarıya çıkıyor. 2 üzeri 7. Çıktığı zaman ne olacak? Bir bedel ödeyecek. 2 üzeri eksi 7 olacak. Evet, isterseniz değişik bir örnekle devam edelim. Bu örnek şu ana kadar öğrendiklerinizi bakalım uyguladığımızda sonucu bulup bulamadığımızı bize anlatan örnek aslında. Görüyor musun? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 tam 4 tane. 2 üzeri x'e eşitlenmiş. Hemen sağa geçiyorum. Görüyor musun? 3 tane 1 bölü 3 çarpılmış ve 1 bölü 3 üzeri y'ye eşitlenmiş. Diyor ki olduğuna göre sen bana x çarpı y'yi bul. Hadi bakalım. Bir yerden başlayacağız, yazacağız ve bulacağız. Ben önce şu yukarıdaki ifadeyi olduğu gibi bir aşağıya alayım. Yani 1 bölü 2 tam 4 tane. Önce bir yaz. Yazdıkça aklına bir şeyler gelecek, emin ol. Matematikçi kalemini elinden eksik etmez. Şimdi 1 bölü 2'lere bir bak bakalım. Yukarıdaki kısım 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Aşağıda kaç tane 2 çarpılıyor? 4. O zaman bu 2 üzeri 4. Bak şimdi bir derledik toparladık. 2 üzeri x'i gene yazıyorum. Biz bir bilgi öğrenmiştik. Hatırlıyor musun? Şu 1 bölü 2 üzeri 4'ü ben taklattırırsam. Bak taklattırırsam. Bunun bir bedeli vardı. Ne olacaktı? 2 üzeri 4 yukarı gelecekse eğer 4 negatife dönecekti. Görüyor musun? Eksi 4 oldu kuvvet. 2 üzeri x'i gene yazalım. Sanki biraz daha şekillenmedi mi olay? Evet. Çünkü bak ikiler aynı. O zaman ikiler aynıysa üstlere bak. Şunlar da aynı olmaz mı? Vallahi x'i bulduk. X kaçmış? X eksi 4'müş. X'i bulduk.
Devam. Sağ taraftaki örneğe geçtim. Yani işleme geçtim. 3 tane 1 bölü 3. Allah aşkına şunu bir yazalım ya. Yazalım. Yazdıkça aklımıza bir şey gelir elbet. Eşittir diyelim. Şöyle verilmiş. 3 üzeri y. Aynen yazdım. Şimdi sol tarafa bak. 3 tane 1 bölü 3 çarpılıyor. 3 tane 1'i çarparsak az önceki gibi 1 yapmaz mı? Yapar. Peki 3 tane 3'ü şöyle yazamaz mıyız? Bak 27 yazmıyorum. Kuvvetli yazıyorum. Neden? Sağ taraftaki ifade de kuvvetli. Bana kuvvet lazım zaten. Niye 27 yazayım ki? 27 benim işime gelmez. Şimdi bir dikkatli bakar mısın? Neler oldu burada? Bir kontrol. Birler eşit. Evet. Başka? Üçler eşit mi? Bak bak bak. Şu tabandaki üçler eşit. Başka? Kuvvetlere bak. O zaman bunlar da eşit olmaz mı? Aynen öyle. Y'yi de bulduk mu? Vallahi bulduk. Y kaçmış? 3. Bizden ne istiyordu? X çarpı Y istiyordu şu. Değil mi? Çarp. X kaçtı? Parantez alalım karışmasın. Çarpı 3. Yani sonuç 1 artı 1 eksi sonuç eksi 4 kere 3. İşte bu kadar. Bol bol örnek tavsiye ediyorum. Bol bol alıştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu takla atmalar, kuvvetlerin negatiflere dönmesi, bunlar bir süre sonra negatife dönecek, pozitife dönecek. Böyle bir kafamız gerçekten karışacak bir hale gelebilir. O yüzden eliniz, gözünüz, diliniz alışsın. Bol bol alıştırma yapın. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz sona eriyor. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.